Seçim öncesinde Fenerbahçe Kulübü bir açıklama yaptı.
Evet.
Ali Koç Sayın Başkan yaptı açıklamayı. Dedi ki ailesinde suç örgütü veya terör örgütü soruşturma geçiren insanlara aday olmasın. Bu bir yumuşak karın oluşturur. Ee, çok net bir şekilde sizin isminizi aslında da vermedi ama biraz da verdi de sayılır. Sizi işaret ederek dedi ki e, Sayın Büyükekşi'nin adaylığı doğru bir adaylık değildir dedi. Siz buna bir açıklama yaptınız, karşı açıklama, yazılı açıklama.
Evet.
Dediniz ki benim geçmişim belli, ne yaptığım belli, kendinize anlattınız ama buradaki bir takım şeyler, soru işaretlerine siz de cevap vermediniz. O soru işaretleri de ne? Mesela siz kardeşinizle ilgili yürüyen bir FETÖ soruşturması var mı gerçekten?
Şimdi burada çok yanlış bir algı var. Şimdi bazı şeyler vardır ki on yedi Aralık'tan önce olan bir şey var. Onunla ilgili bir soruşturma değil, bir mahkeme var. Bu da hmm. mahkemede devam ediyor. İnsan Hakları Beyannamesi'ne göre her şey sonuçlanana kadar herkes suçsuzdur. Onun için de burada bizim gocunacak herhangi bir şeyimiz yok. Hiçbir problemimiz de yok.
Sizinle ilgili var mı bir soruşturma?
Hayır, kesinlikle.
Herhangi bir dönemde oldu mu sizinle ilgili bir soruşturma yürüyen?
Hayır, olmadı.
yürüyen? Kardeşinizle ilgili şu anda yargı süreci, mahkeme süreci mi devam ediyor?
Evet, evet.
Onun dışınızda ailenizde, akrabalarınız arasında böyle bir bağlantı olan ya da ne bileyim hüküm giyen, dava süreci devam eden var mı kimse?
Hayır, yoktur. Yoktur. Yoktur.
Ee, benim çok beğendiğim iyi bir gazetecidir Tolga Şardan. T yirmi dörtteki yazısında sizin e, biliyorsunuz bu mor beyin diye telefonlarına istemsiz olarak ByLock yüklenen bir takım insanlar vardı. Mor beyin diye bir liste olduğu ortaya çıktı daha sonra bu e, terörle mücadele sürecinde. Sizin de isminizin ve telefon numaranızın o mor beyin listesinde olduğunu yazdı. Bu doğru mu?
Yok, olmayabilir çünkü benim iki tane telefonum var. Bir tanesi özel kalemdeydi. Ondan ilgili olabilir ama onun dışında herhangi bir şey yok.
Yani sizin kendi telefonunuz sizden bilgi istemsiz olarak ByLock yüklenen telefonlar listesinde yok muydu?
Şimdi şimdi e, benim iki tane telefonum vardı. Bir telefonum özel kalemdeydi. Onda vardı ama böyle bir şey olsa zaten e, ben o kurumlarda görev yapmaya devam edemezdim. Herhangi bir, onun için bir soruşturma, herhangi bir şey yapılmadı kesinlikle.
Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı o açıklamadan sonra ne hissettiniz? Bir daha sonra hiç Sayın Başkan Koç'la konuştunuz mu? Ee, kendisine yönelik, yani size e, söylenmiş bir şey bu. Siz bir cevap verdiniz ama siz o süreci çok yumuşak bir cevapla geçirdiniz. Daha sonra hiçbir görüşmeniz, bu konuda konuşmanız oldu mu? Ya da sonuçta Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camialarından biri. Onun başkanı ve kulüp açıklama yapıyor. Kendinize dair bir iletişim yapma ihtiyacı duydunuz mu bununla ilgili?
Yok, gerek görmedim. Çünkü orada da bahsettim. Şimdi yarası olan gocunur. Bizim bir yaramız olmadığı için herhangi bir şeyimiz yok. E, şu anda da Kulüpler Birliği e, Vakfı Başkanı seçildi. E, kendisi de bize şu anda son derece e, olumlu mesajlar veriyor. Biz de ona veriyoruz.
Evet.
Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil.
Ee, Futbol Federasyonu Başkanı adaylığını koyma sürecinde Sayın Cumhurbaşkanı ile bir temasınız, kendisinden bir izin istemeniz ya da bir yönlendirme talebiniz oldu mu? Çünkü sizden önceki başkanın e, kulüplerin artık bu başkanların dilinde dolaşıyordu. En büyük argümanı beyefendi öyle istediydi. Sizden de böyle bir şey duyacak diye herkes çok korkuyor.
Yani kendi yapamadığınızı beyefendi öyle istedi ki çoğu zaman öğrendik Sayın Cumhurbaşkanı bile haberi olmayan şeyler isteniyormuş kulüplerden. Ee, böyle bir talebiniz, böyle bir görüşmeniz oldu mu?
Şimdi özellikle ben şunun altını çizmek istiyorum. Benim yönetim kurulu üye listemize bakarsanız zaten böyle bir şeyin olmadığını görürsünüz. Benim yönetim kurulu üyelerim hepsi benim seçtiğim ve son derece e, iyi eğitimli, kaliteli e, ve e, Türkiye'de doksan dokuz yıldan beri yapılmamış iki tane kadın yönetici e, Futbol Federasyonu yönetimine koyduk. Bu koyduğum şey de son derece e, donanımlı iki tane e, kadın. Bir tanesi Bahçeşehir Üniversitesi'nde profesör, e, diğeri yine Nüket e, Ezberci hanımefendi. E, o da aynı şekilde e, Dışişleri Bakanlığı'nda on beş yıl çalışmış, son derece deneyimli bir e, arkadaşımız. O yüzden de e, biz kimsenin arkasına sığınıp işte yapamadığımız işlere şu bu değil, tam tersi biz şu anda söyleyen değil, biz yapanız. Bunu on beş günde de gösterdik zaten.
Türkiye futbolunun en önemli sorunu sizce ne?
Türkiye futbolunun en önemli sorunu güven. Şu anda kimse birbirine güvenmiyor. E, biz bu güven ortamını inşallah yaratacağız.
Peki sizce bu güven sorununun ortaya çıkmasının en büyük sebebi ne?
Şimdi güven sorunu maalesef e, Türkiye'de herkes e, bir adalet istiyor önce ama bana daha fazla adalet olsun diyor. Bana daha fazla e, farklı şeyler yapılsın istiyor ve e, özellikle son e, geçtiğimiz sezondaki hakemlerle ilgili ortaya çıkan problemler maalesef futbolumuzu e, olumsuz yönde etkiledi. Biz onun için e, bir dizi tedbir alma konusunda ben seçimden önce de projelerimi anlattım kulüplerimize. E, çünkü artık e, dünyada hele bu pandemiden sonra dijitalleşme konusunda çok büyük adımlar atıldı.
Size de gelen en büyük sorular bunlar, biliyorsunuz değil mi? Niye Süper Lig'in hala bir doğru düzgün sosyal medya hesabı yok, internet hesabı yok?
Evet.
Bunları soracağım size.
Tabii.
Buradan çok fazla soru ve talep var size.
Evet. Biz bunların hepsini yapacağız. Bir kere ben şunun altını çizmek istiyorum. Bizim en önemli konularımız e, güven duygusunu oluşturmak, e, adalet, eşitlik ve şeffaflık. Bu dördü konusunda da zaten adımlarımızı attık. E, nasıl adımlarımızı attık? E, öncelikle benim için önemli olan şey şu, bir olay olduktan sonra onu tamir etmek için uğraşmak çok önemli değil. Önemli olan önleyici hastalık gibi bir problemi problem olmadan onun olmasını önlemek.
Preventive medicine.
Evet. Yani biz de e, benim e, prensiplerim doğrultusunda bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunu nasıl yapmış? Mesela harcama limitlerinde bunu yaptık.
Harcama limitleri e, biz seçildiğimiz gün açıklanacaktı. Durdurduk. Çok sıkıntılıydı. Talimatları değiştirdik. Yeni yöntem bulduk. Kulüplerimizi rahatsız etmeyecek bir yöntem belirledik ama herkese aynı e, şey uygulandı.
Orada da şununla eleştiriliyorsunuz ama şimdi hem siz de söylüyorsunuz. Yani Süper Lig kulüpleri, özellikle dört büyük kulüp batak vaziyette ekonomik olarak.
Evet.
E, ama yüzde yirmi iken limit harcı aşma bedeli siz yüzde kırka çıkardınız. E, bu batağı daha da arttırmak olmuyor mu?
Hayır. Şimdi aslında bence herkesin şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi herkes bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyor. Yani şimdi harcama limiti ne demek? Harcama limiti sonsuz bir para var, bunu harcamak değil. Önemli olan burada ne? Şimdi bazı kulüplerimiz eğer o yöntemi uygulasaydık, özellikle Anadolu kulüplerimizin birçoğu hiç transfer yapamayacak durumda olacaktı. Bazıları da eksiydi. Şimdi üç milyon, beş milyon, on milyon harcama limiti çıkan kulüplerimiz olacaktı. Onlar zaten belki maç yapamayacak hale geleceklerdi. Şimdi sizin bankada diyelim ki ne bir milyon paranız var. İhtiyacınız da yüz bin lira. Gidip bir milyon alıp hemen harcar mısınız? Harcamazsınız. E yüz bin lira ihtiyacınız varsa yüz bin lira harcarsınız.
Ama bu söylediğiniz futbol kulüpleri için doğru olsaydı bu kadar büyük bir borç batağının altında olmazlardı.
E,
Kendi paraları gibi harcamıyorlar ki başkan. O paralar kulüplerin parçaları gibi harcandığı için böyle.
yok şu anda öyle değil ama şu anda biliyorsunuz yeni spor kanunu çıktı. Spor kanununda bütçesinin dışına çıkamaz. Bütçesinin dışına çıkarsa kulüp başkanı ve yöneticileri kendi mal varlıklarıyla sorumlular.
Başkan ve yöneticiler sorumlu.
Yani şimdi artık deniz bitti. Eskisi gibi bir kulüp başkanı çok büyük paralar harcayıp ondan sonra görevi bırakıp daha sonra gelen başkan onu ödemek zorunda kalmayacak. O yüzden biz görevimizi yapıyoruz. Görevimiz ne? Sürdürülebilirliği sağlamak. Sürdürülebilirliği sağlamak için de biz şartlar oluşturuyoruz. O şartlar içerisinde herkes bütçesine uygun hareket etmek zorunda. Ben de iki yıl başkanlık yaptım. Çok yüksek ücretli oyuncularımızı gönderdik. Onun yerine daha makul, bizim takımımızda oynayacak oyuncuları seçtik. Ve biraz önce söyledim, borçsuz aldık, borçsuz bıraktık. Yani kulüplerimizin bundan sonraki dönemde buna göre hareket etmesi lazım. Oradaki harcama limitleri onların herhangi bir şekilde eğer geliri varsa onu harcayabilir. Geliri yoksa harcayamaz. Zaten bu rakamlar da e, bugün e, biliyorsunuz şu anda ilk e, on iki aylık enflasyon rakamlarına baktığımızda ve kur artışına baktığımızda yüzde kırk aslında az bile.